Arkadaşlar merhaba. Kırmızı bir kaş, kıpkırmızı. Tabii muhtemelen kahverengi yapıldı. Sonradan zaman geçtikçe kırmızılaştı. Bugün bütün gelenler silinme mağdurları maalesef. Lazer ve solüsyonla. Genelde hep böyleydi bugün. İşte 3 seans lazer ya da 2 seans lazer. Tabii sonuç alamayınca solüsyona başvurmuşlar. Solüsyon da arkadaşlar dediğim gibi her solüsyon bir değil. Şu anda o kadar çok internette böyle yapan arkadaşlar siparişler veriyorlar ki ne olduğunu bilmiyorlar. Sadece sipariş geliyor, yapar gibi başlıyorlar silmeye. Tabii ki çok farklı. Yapmak gibi değil. Yani silme çok farklı. Sen bir yaklaştıralım. Şimdi burada ayrıca bir bilgilendirme yapmak istiyorum. Daha dokunmadım. Bu kaşa dokunmadım ben. Şimdi birazdan silmeye başlayacağız. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi kırmızı bir kaş. Bu kaşa ben silme yaptıktan sonra böyle boyalar hemen elime gelmeyecek. 4-5 gün sonra kabuklar atacak. Kabuklar attıktan sonra bu kaşı daha kırmızı gözükecek. Daha yoğun. Ama buradan çıkışı sanki ben kaş yapmışım gibi olacak. Çünkü benim verdiğim solüsyon mıknatıs gibi o boyaları parçalayarak yukarı doğru çekiyor. Ama bu hemen elime gelmiyor. Bir zaman sonra atacak. Attıktan sonra daha kırmızı bu, yani kabuklar attıktan sonra daha kırmızı gözükecek. Ondan sonra günden güne günden güne başlayacak kepek şeklinde atmaya ve kabuk kalktığı için altı tabii yaralandığı için de o kırmızılık yaranın kızarıklığı da geçecek. Yani 3 ay sonunda bu kaş bu gördüğümüzden eğer cilt kanamazsa gördüğümüzden %50'si gitmiş olacak. Sen ilk önce lazere gittin değil mi?
Evet, önce lazere gittim, sonra solüsyona.
Yani kaşların kırmızı oldu.
Evet.
Kırmızı olduktan sonra sildirmek için lazere gittin.
Lazere gittim 3 seans.
Kaç seans?
3.
3 seans lazer.
Evet.
Sonra başka bir şey.
3 seansta solüsyona gittim.
Oo, 3 seans.
Evet, 6 seans.
Yani şimdi arkadaşlar bakın, evet, yani yazık günah. Şimdi 6 seans bu kaş, 3 seansı lazer, 3 seansı solüsyonla silinmiş. Şimdi sonraki videolarda paylaşacağız. İnşallah dediğim gibi kanama olmazsa, ki kanayacak bir kaşa benzemiyor. Yani öyle bir doku yok. İnşallah tek seansta çok güzel sonuç alacağız. Bunu da zaten paylaşacağız.